Merhaba sevgili yarışseverler. 17 Haziran Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her geçen gün Gazi koşusuna yaklaşıyoruz. 9 gün kaldı sevgili dostlar. Ben her zaman olduğu gibi Ankara yarışlarında 7'li plaseden başlayarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah verdiğim isimlerin şanslı olduğunu görmek nasip olur. Hep derim, garantisi yoktur. Müneccim de değiliz. İnandığımızı anlatıyoruz. Atlar bizim için koşarsa da dostlarımızı mutlu ediyoruz. Dünkü videoda Bursa yarışlarında uzun zaman sonra yine 6'da 0'ı, hatta 7'de 1'i Hard and Fast'i katarsak 7'de 1'i denk getirdik sevgili dostlar ama altılı ganyan özelinde 6'da 0 oldu. O bizi daha da kamçılayacak. Belki yine 6'da 0 yaparız ama önümüzdeki günlerde elbet atlar da doğru koşacak. Bu işin garantisi yok. Her zaman söylerim sevgili dostlar. Ben bugün Al da Gör, Sülo Tercan, Anadolu Baharı son iki koşuya da hepsi yazdım. Kendim beşli ganyana iştirak ettim. Al da Gör'ü tercihlemedim. Gittim Anadolu zamanıyla Sülo Tercan'ı tercihledim. Son iki ayak patladı. 30 bin lira gibi bir ikramiye verdi sevgili dostlar. Al da Gör Sülo Tercan oynasaydım muhtemelen beşli ganyanı da içeri atabilirdik. Ama istemeyince de yapacak bir şey yok. İstanbul yarışlarında özellikle son iki ayakta cazip iki tane isim gelince altılı ganyan yüksek ikramiyeleri gördü. Miss Proteo bugün için benim adıma hayal kırıklığıydı. Yarış yapmadı. Onun yerine aynı sprinti atan Point of Finally koşudan galip ayrıldı. Ama her zaman ne derim sevgili dostlar? Bütçeyi aşmayacağız, kendimizden şaşmayacağız. Baktık bütçeyi aştık. Hemen ne yapacağız? 2 gün gerekirse ara vereceğiz. Üzmeyeceğiz kendimizi. At yarışları için kendimizi asla üzmeyeceğiz. Oyunun her daim keyif tarafında kalmaya özen göstereceğiz. İnşallah Gazi koşusunu da bu sene yerinde takip etmek için dinamizmimizi kurtaracağız, kullanacağız. O günün heyecanını orada yaşayacağız. Son dönemin bana göre en zor gazi koşularından biri olacak sevgili dostlar. Muhtemelen enteresan bir isim de çıkabilir ki benim favorim herhalde 75 lira ganyana koşar. Merak ediyorum nasıl olacak. Şu an için kararım değişmezse Gazi favorim de enteresan bir isim olabilir. O gün geldiğinde de artık inşallah bir video çekersek hep birlikte konuşuruz. Bugün önümüzde Ankara'da 10 koşulu program var. İzmir'de de 10 koşulu program var. Ben sizlere Ankara'yı 7'li plaseden başlayarak detaylandıracağım. Yarın İzmir'de bir sağanak yağış gözüküyor. Pistler değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Yarın kararını vereceğim. O yüzden ben de İzmir programını yarın detaylandıracağım ki son dakika değişikliklerini sevmiyorum. Umarım bir yağış olursa erkenden pisti değişirler. Hem yarış severler hem de biz emek verenler programı ona göre bakarız sevgili dostlar. Senin canın sağ olsun demiş. O da bana yeter sevgili dostlar. Hep söylerim. Asım Çakır senin canın sağ olsun yazmış. Var olsun. Ya gönül ister ki hep söylüyorum. Yani ben bunu zaman zaman WhatsApp'ta da dile getiriyorum sevgili dostlar. WhatsApp grubunda ses kaydında da. İnanın her gün yazdığım gelse zaten her gün 10 kişiyi seçer, o 10 kişiyi mutlu ederim. Ama biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz. İşte Halil Yavşan, oyunun keyfini seninle yaşıyoruz biz ustad demiş. Bütçeyi aşmadan, kendimizden şaşmadan kimseye kızmayız demiş. Yeniköy'den selamlar yarış günleri ailesine. Uzun dönemdir benimle birlikte olan dostlarımızdan biri. Belki 2-3 senedir benimle at yarışlarını takip ediyor. Arada 2 ay ara veriyor, geri geliyor. Bir güne bir gün kendine sormamışımdır. Neden gittin, neden geldin diye. Kendisi istediği zaman işinin olduğunu söyler, gücünün olduğunu söyler ama önemli olan geldiğinde kafası rahat olsun. Çünkü biliyor ki Hasan DOLMAZ gidişatı anlatıyor. Ben onun üstüne ne yapabilirim? Bana verdiği 5 liralık şablonu nereye taşıyabilirim? Bunu detaylandırdığında zaten her zaman başarılı olmak onun elindedir sevgili dostlar. O yüzden hiçbir zaman dikkatli olun. Bu oyuna çok kafa takmayın. İsmail Hakkı Sofuoğlu aynen canın sağ olsun, senden başka hiç kimse Badu gibi bir at veremedi bize demiş. Daha bunun gibi çok fazla at var demiş. Bitmez. O yüzden bunlar her daim olacak. İyi gün olacak, kötü gün olacak. Sabreden derviş muradına ermiş. Bize her zaman kötü gün dostu lazım sevgili dostlar. İyi gün dostu çoktur ama kötü gün dostu yoktur. Ama çok şükür ki ben bu işi yaptığımdan beri, ki biraz önce yayına girmeden 2019'daki videolarımı açtım sevgili dostlar. Orada bir tane yoruma denk geldim. Buralar yakında şenlenecek, yerimizi alalım diye bir tane dostumuz yorum atmış. Daha 100 kişi izlerken bugün binler izliyor. O yüzden her daim burada beni dinleyen, o küçük kuponlarla o heyecanı yaşayan, belki imkanı olup WhatsApp'a gelemeyen, ses kaydını dinleyemeyen dostlara bir kez daha burada da bir nevi ilk atların ses kaydını dinleyerek oyunlarına katıldıkları için, bazen bir çifte bazen bir ikiliyle iştirak ettikleri için onlara hem sevgilerimi hem de saygılarımı gönderiyorum. O aralar genelde senin tavsiyeni dinlemeden kaynaklanıyor üstad. Çok kızınca ara veriyorum. Sadece yarış izliyorum. Sen yoksan bahis de yok demiş. Teşekkürler.
Halil Pala iyi geceler, iyi yayınlar demiş. Emeğine sağlık demiş. Rusya'dan Halil abiye selamlar, işi gücü rast gelsin. Evet, böyle at yarışı bitmez. İyi gün olur, kötü gün olur. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha birlikteyiz sevgili dostlar. Biz de yaşlanıyoruz. O yüzden hayat devam ediyor. Bakın yarın 97.si, haftaya pazar günü 97.si düzenlenen atamızın Ulu Önderi Atatürk'ün Gazi Koşusu düzenlenecek. Heyecan had safhada, yavaş yavaş Gazi Koşusu'na da yaklaşıyoruz. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, kim önde gider, kim arkada bekleri, idman pistinde beğenilen isimleri, yarış anlatımlarını, hepsinin detaylarını öğrenmek isterseniz 0553 425 59 30. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz. At yarışından borç da kapatmıyoruz. En önemlisi bu oyunun keyif tarafında kalmaya özen gösteriyoruz sevgili dostlar. Benden alacağınız 5 liralık, bazen 1 liralık, 2 liralık şablon önüyle oyunlara iştirak etmek isterseniz 6 ayağın ikisinde %60 var olup o heyecanı yaşamak isterseniz sizler de at yarışlarının doğru gidişatına katılabilirsiniz. Adem Coşar, lütfen rica ediyorum. Yarışı müsait olursanız lütfen izleyin. İyi ki varsınız. Güzel insan, Allah'a emanet ol kardeşim, saygılar demiş. Hangi yarışı izleyeceğiz onu okuyamadım, kaçırmış olabilirim. Tekrar yazarsanız sevinirim. Nezik Konca İstanbul'dan selamlar Hasan'ım, herkese bol şanslar, selamlar. Yükseler Bey kardeşim, bildiğin yoldan şaşma, ilk günden itibaren takipteyim, seni seviyoruz demiş. Çok teşekkür ederim. Evet, 40 tane dostumuz gelmiş, canlı yayındalar. Canlı yayında olan dostlarım bir beğeni butonlarına basarlarsa sevinirim. Dördüncü koşu, iki yaşlı İngilizlerin iki şart mücadelesini izleyeceğiz. İki tane tay yarış yaşamına kazanarak başlamıştı. Onlardan bir tanesi Levam Contigo. Lela Me Contigo mu diyelim, ne delim bilmiyorum. Contigo. Levame Contigo sevgili dostlar. İlk yarışını bana göre elinde en az bir saniye sermaye verken kazandı. Bugün de muhtemelen ön tarafa hamle yapacak. Stay Happy'yi kontrol altına alacak olan, mesafenin uzaması da lehine olan bir numaralı Levame Contigo birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Mehmet Salih Çelik'le 2'de 2 yapmak için gayretini gösterecektir. Ya bu koşuda inandığınızı tek atın ya da bu koşuya hepsi yazın. Yedili plase için mutlaka bir at daha yazın. Çünkü tayların sağ solu belli olmaz. Bazen enteresan koşularda yapabiliyorlar. Geldik 5. koşu. Altılı ganyan heyecanı başlayacak. Bölünen bir şart. Arap atları bir de dişiler. Yarın Ankara'da altılı ganyan, ikinci altılı ganyan dişilerle başlayacak. Önce dişi taylar, sonrasında Arap kısrakları mücadele edecek ki Ankara'da son yıllarda gerçekten inanılmaz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bunları yaşıyoruz, görüyoruz. O yüzden Ben genelde iştirak etmiyorum Ankara yarışlarına. Bazen çok cazip gördüğüm bir at olursa çifte veya ikili deniyorum. Bakalım yarın ne izleyeceğiz. Tabii ki sizler de katılmak zorunda değilsiniz. İsterseniz İzmir yarışlarına da oynayabilirsiniz. Ama benimle aynı yerde buluşuyorsanız her zaman söylerim, cesaretli davranmayı unutmayın. 3 yaşlı Arapların dişilere ait mücadelesinde 3 numaralı Bal Küpüm start alacak taylar içinde hazır görünen, hatta aşağıdaki 7 numaralı Gökçebayır'la son işini yapan, çok da sağlıklı görünen, bugün de doğru yere kalır, kendini gücünü sahaya yansıtırsa 3 numaralı Bal Küpüm bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Geldik günün 6. koşusu 5 şart Arap kısraklarını izleyeceğiz. 11 tane Arap kısrağı bu koşuya katılacak sevgili dostlar. Zor bir yarış. Birçok isme gidebilirsiniz. Yarış gidişatı tamamen koşunun rengini değiştirebilir ama özellikle son koşusunda da sizlere önerdiğim isimlerden biri olan, o gün için doğru yerde durmasına rağmen arttıramayan, bugün sert jokeyine emanet edilen, son galobunu yukarıdaki bal küpümle birlikte yapan, ondan daha sağlıklı görünen 7 numaralı Gökçebayır, bayırı tırmana tırmana Ankara'nın yokuşunu inip bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Geldik günün 7. koşusu Ankara'da Altılı Ganyan'ın 3. ayağı Sahil Güvenlik Komutanlığı koşusu, Ankara koşusu diyebiliriz. Start aldığı son yarışında Jockey ile tanışan, bana göre o gün için 3 tane iyi ata geçilen, bugün uygun rakipler yanında doğru yerde duracak olan 1 numaralı Zala Bey Özcan Yıldırım'la bu kez şanssızlığını kırmaya yakındır sevgili dostlar. Ankara pistinde henüz kazanamadı ama bugün o şanssızlığını kırıp kuvvetini kullanacak olan 1 numaralı Zala Bey birinciliğin güçlü adayıdır. Geldik günün 8. koşusuna sevgili dostlar. 15 handikap 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son yarışını Niyazi Polatyar koşusunda koşan, çok da iyi koşan, oradaki rakiplerin yanında gayet sağlıklı görünen, bugün eğer startta fazla oyalanmazsa yerini iyi alıp düzlüğe etkili koşacak olan 1 numaralı Marco Polo bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Hamleyi doğru yaparsa son dönemde kazanan aprantisi, yakın zamanda da muhtemelen jokey olacak aprantisi Eray Çizik'le birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar.
Geldik günün 9. koşusu. 4 şart yine dişilere ait mücadele. İkinci altılı ganyanda 4 tane dişilere ait mücadele var. Bu da demek oluyor ki yarın Ankara'da altılı ganyanda enteresan sonuçlar da çıkabilir. Biz yine 6'da 0'ı da bulabiliriz sevgili dostlar. Baktınız atlar hoşunuza gitmedi. Pas geçip bir sonraki günü bekleyin. Gazi koşusuna kadar muhtemelen YouTube'da olmaya çalışacağım. Belki bir iki gün ara verebiliriz pazartesi, çarşamba günleri ama Gazi koşusuna kadar diğer günler çift yarışlarda karşınıza olacağım. Onun dışında WhatsApp grubuna katılmak isteyen dostlar da 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesinin içinde yer alabilir. Gazi koşusundan sonra yine bir süre YouTube'da olmayabilirim. Ancak Gazi koşusuna kadar sizlerin yanında olacağım sevgili dostlar. Seyfettin Davulcu iyi akşamlar kardeşim demiş. Teşekkür ediyorum. 8, 9. koşu dişilere ait mücadelede start aldığı son 3 çim pist yarışını kazanan, bugün de yarışa baktığımızda doğru yerde konumlanacak olan 1 numaralı Forlon. 5 ay sonra 3 yarış gördü. Özellikle kulaklıkla koşmuş olduğu bu seneki yarışların hepsinde başarıyla start aldı. Bugün de doğru yere kalacak olan 1 numaralı Forlon birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Mustafa Bülbül bekliyoruz Hasan kardeşim Altınoluk'a demiş. İnşallah Gazi koşusunu koşturuyoruz. Nasip olursa 25 Haziran sonrası da Altınoluk'a Mustafa abimin yanına gideceğiz. Ona da selamlarımı gönderiyorum. Yarın onu arayacaktım. Hazır bugün yazmış, sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. Bizim yerimizi de ayarlamasını ondan rica ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Geldik günün son koşusu kapanış mücadelesi. Bir şart dişilere ait mücadele. 3 yaşlı Araplar start alacak. Start alacak taylar içinde uzun zamandır düzenli hazırlıklara sahip olan, soyu gereği çok çabuk, çok hızlı, çok da seri olan Hanımer'in yavrusu. Annesine baktığımızda 5'te 5, ablasına baktığımızda da 1'de 1 ile yarış yaşamına başlayan kanatlı sahibi 8 numaralı Siyah Ateş birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Kötü koşması halinde tabii ki tay yarışıdır. Mutlaka inandığınız isimlerle oyunlarınızı süslemeyi de unutmayın sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi Ankara yarışlarında elimden gelenin en iyisini yapıp 7 koşulu 10 koşulu programda 7'li plaseden başlayarak sizlere şanslı isimleri bana göre yarın WhatsApp grubunda da paylaşacağım ilk isimleri anlattım. Eğer bir tek seçeceksem bunların içinden seçeceğim. Yeter ki benimle aynı yerde buluşuyorsanız cesaretli davranın. Buluşmuyorsanız pencerelere dikkat edin. 8 at koşan yerde 6 at yazıyorsanız ilaveleri unutmayın. İşte Mustafa abi yazmışken aklıma geldi. Geçen gün Zertas tek, Altılı Ganyan Nika'ya Gökalan tek bir oyun oynadı.
O da aynı oyunu oynayan dostlarımdandı. O da talihsiz kaybetti ki belki de Zertas yarışı bırakmasaydı o gün onun nasibiydi ama nasibinde yokmuş. At yarışı bitmez. Her zaman söylerim. Kendinizi asla bu oyun için yormayın. Bizim onu bulmaktan ziyade onun bizi bulması daha önemlidir sevgili dostlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sevdiklerinizle güzel bir hafta sonunuz olsun. Hoşça kalın.